İstanbul'un en eski firması 242 yıldır Türk lokumunu ve şekerlerini dünyaya tanıtıyor. NTV asırlık lezzetlerin izini sürdü. Eminönü'ndeki tarihi dükkanın öyküsünü hazırladı.
İstanbul'a her gelen bu dükkanı bilir. Bu dükkan açıldığı günden beri hiç kapanmadı.
Lokum, akide şekeri, helva. İstanbul Eminönü'ndeki bu şekerci dükkanında tam 242 yıldır lokum ve şekerleme satılıyor.
Kapısında yazıyor 100 yıllık kulüp de zaten. Biz de oraya yaklaştığımız için çocukluğumuzdan beri geliyoruz yani.
1777 yılında Kastamonu'dan İstanbul'a göç eden şekercibaşı Hacı Bekir Efendi, su, bal ve unu karıştırarak lokum yapmaya başladı.
Ünü çok çabuk saraya kadar ulaşıyor. Birinci kuşak Hacı Bekir'le başlayan bir şekerci başılık nişanı geliyor ailemize. Bu nişan da hem bizim aileden bir kuşak değiştiğinde hem de padişah kuşağı değiştiğinde yenilenen bir nişan.
Hacı Bekir ve oğullarının hazırladığı Türk lokumunun ünü sınırları aştı. Tüm dünyada bilinen Turkish Delight sözünün nasıl ortaya çıktığını Hacı Bekir'in 6. kuşak torunu Leyla Celalyan anlattı.
Bir İngiliz turisti sanıyorum. Buradan aldığı lokum ülkesine götürdüğünde bu ne diye soruyorlar, çok beğeniyorlar işte arkadaşlar, ailesi. Uluslararası literatüre geçen Turkish Delight da bu lokumdan geliyor. İyi lokum işte bu şekilde olmalı. Lokumu parmaklarınız arasında sıktığında geri gelecek şekilde bir dirence sahip olmalı. Ve lokumu ısırdığınızda dişlerinizle lokumu kesebilmelisiniz. Uzamamalı.
Türkiye'nin bilinen en eski firmasının ürettiği asırlık lezzetler kuşaktan kuşağa aktarılıyor.
Türkiye'de